Selam YouTube arkadaşlarımız olmadığı için 4 kişi Among Us oynuyoruz. Among Us oynayacaklar yayına gelsin ve Discord'a katılsın, sağ olun. Ya kan gelsene Recep ya.
Tamam abi, Avrupa'ya geliyorum geliyorum, vallahi geliyorum.
Amına koyayım 4 kişi Discord'da onda bile toplanamıyoruz amına koyayım.
<laughs>
Başlattım.
Başla başla başla
Geldim.
Çok iyi.
başla.
Başla başla.
Reco Dodo, Reco Dodo, Reco Dodo, Reco Dodo.
Arkadaşlar katillerin o zaman kill alması yasak.
Göstersin.
Tamam.
Katillerin kill alması yasak. Biz direkt ortaya basacağım. Dur, nerede orta? Direkt ortaya basıp şey yapalım.
Asacağız mı birisini rastgele?
Direkt konuşarak anlamaya çalışacağız.
Tamam.
Tamam.
Okey. Bastım.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
<chuckles>
Abi katil kim?
Ben.
Çok işten ben dedi.
Çok iyi değil mi?
Evet.
Bir inandırıcılığım var değil mi?
Çok içten bende de. Var.
İnandırıcılık var biraz. Minik sen söyle, ben katilim de bakayım.
Var ben.
Ben katilim.
Çok. Recep sen de bakayım.
Ben katilim.
Ne Recep gülerek söyledi, ben katilim dedi ya.
Recep gülerek söyledi ya.
Evet. Hafiften bir hayattan piç gülümsemesi sezdim.
Sen söyle, sen söyle.
Ben katilim.
Evet sen söyle bakayım.
İngilizcesini söyle.
I am murder.
Ha yok bak İngilizceden al.
Yok sarmadı.
Mini Rusça söyle.
Skobidiyet.
Doğru.
Mini'ye verdim. Mini'ye verdim, Mini'ye
Abi
Kanka
verdim.
Apokalips diyorum ben.
bence Apo katil.
Bence de
Bence de Apo.
Tamam bana verin o zaman.
Apo.
Verdim.
Bana verin o zaman.
Bence Apo katil ya. Çok o
Niye dört kişisiniz?
Bence de.
Bilmem.
çünkü ya, yalan da- abi nasıl kimse yazamadı.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Buradan da ortak yolu bulamadık ya.
Kanka Allah kahretsin ya. Abi 4 kişi bir insan atamadık amına koyayım ya.
<laughs> Lan var görev falan yapak <laughs> yürüyün.
Dur bekle, mitik mitik bekle.
Ya ya.
Kaç saniyesi var?
5 4 3 2.
Apokalips bizden uzak duruyor bak. Abi Apokalips abi.
Net abi, bence de Apokalipse.
Abi bir baştan alabilir miyiz? Herkes ben katil değilim desin bu sefer. Minik.
Ben katil değilim.
Apo.
Ben katilim abi, ben yalan söyleyemem.
Recep.
Ben katil değilim.
Ben katil değilim.
Abi
Abi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, harbi
Ben tamam.
Apokalips ya.
çok ses kalabalığı var ha. Biraz sakin konuşalım.
Evet evet.
Birkaç kişi çıksın diyor bak chat, çok kalabalıksınız diyor. Apo'ya verdim.
Ben de verdim.
Apo'ya verdim.
Ben Mini'ye verdim.
Ya veriyor bak ver Apo'ya söverim şimdi.
Recep ver Mini, Recep ver Mini'ye. Bir daha konuşuyorsun.
Arada kaldım ama abi.
Minik Recep dinle bak.
Abi
Bak dinle. Sen rahat bak.
Minik
kanka bak.
Arkana yaslan dinle.
Bak Hobbit'i dinleme ver Apo'ya ver bak.
minik bir şey soracağım abi minik.
Söyle abi.
Bu el hangi görevleri yaptın minik?
Abi bu el yapamadım direkt bastılar abi ortaya. Bu el
Oo, basmadı.
Abi oha.
1,5 dakika süre vardı bu arada. Niye yapmadın?
Abi bir şey söyleyeceğim. Recep niye oy veremiyor? Pelikan mı yoksa?
evet acaba Dodo mu veya Dananın para Pelikan mı?
Abi vereyim oy. Verdim.
Hayda.
Aa, gördün mü Barış?
Aha geçe verdi, geçe verdi, geçe verdi.
Geçemezdi. Recep'e basacağız. Recep'e basacağız.
Tam bir dahaki el Recep'e bas.
Geçti. DJ. Ses karmaşası oluyor. Apo sessiz. Ananı sikeyim. <laughs>
Kaza S S S güzeldi.
Oo.
Kolaydı bro.
Güzeldi, güzeldi, güzeldi,
Çok
Bir daha, bir daha.
güzeldi.
keyif aldım.
Bir daha, bir daha gel.
Güzeldi, bir daha, bir daha, bir daha.
Mert bunu short yap.
Evet. Devam hızlısından.
Başla, başla, başla.
Bir kişi asma hakkımız var doğru kişiyi bulmak için. Hadi bakalım. Bakalım kim katil.
Alo.
Alo.
Amına koyayım herkes sustu. Şimdi gidiyorum basıyorum ortaya.
Bas orta tuşa bas, orta tuşa bas.
Bas orta tuşa.
Nereden basılıyor?
Bastım bastım. Ben kendi rolümü söyleyebilir miyim?
Ya bu Barış YTB'yi ver. Yayından baktım. Barış YTB'yi ver. Barış YTB katil.
Amına koyayım. Ama hayır hayır, ben değilim.
Ver ver.
Ben değilim.
Yok yok, yayından baktım. Göster kırmızı yanıyor adın senin.
Kanka ben değilim.
Ver ver.
Ben değilim. Apo şu anda algı yönetmeye çalışıyor ve katilleri kazandırmaya çalışıyor.
Ben Noisemaker'ım.
Büyük ihtimalle tekrardan Apo katil oldu.
Kanka. Bak. Bak chat'e linkini atamadım. Ve yayından baktım. Yayından ver ver.
Kanka bak, Apo'nun klasik kanka. Apo'nun klasik.
<laughs> Abi ne zaman dedim yayından
Recep ne diyorsun?
Apo'nun klasik hep bunu yapıyor zaten.
baktım diye. Kanka ver ver bak.
Recep?
Abi ben Apo'ya verdim ya.
Ben Apo'nun olduğunu düşünüyorum zaten oğlum.
Abi Apo yani.
Oo kanka ya. Söyledim bir de ya.
<laughs> Apo değilse Barış'tır.
Apo değilse %100 minik bu arada. Çok şüpheli hareketleri vardı.
Apo değilse Barış'tır.
Ben de öyle düşünüyorum Recep. Ben de öyle düşünüyorum.
Aa, Recep mal olma Recep.
Ben lan nasıl lan?
Aa kanka.
Aa, Apo değil miymiş?
Barış kanka Barış Barış.
Kanka yuh be.
Barış kanka.
Bakayım.
Bak görev yapmaya gidiyorum.
Oğlum minik lan minik.
Oha, minik miniye
Bu
Kanka.
dönüştü. Minik
minik.
Minik görmüyor
miniye dönüştü. Baktım.
Ne haber?
mu?
Kanka ben 2 sene var, ben şaşım oldum.
Görmüyor. Gördün mü Recep?
Gördüm, minik miniye dönüştü.
Recep kanka biliyorsun. Barış Barış biliyorsun ne yapacağını.
Oğlum minik nasıl ikiye bölündü?
Barış biliyorsun.
O kanka.
Barış biliyorsun.
Bölücü minik.
Barış varsın bu masada bak.
Oo.
Hayretler içerisindeyim.
Abi Recep sensin ha, haberin olsun bak söylüyorum sana.
Oo.
Abi ben bilim adamıydım bu arada. Baktım ölü yoktu, haberiniz olsun.
Abi yok Recep sensin bak verdim Recep'e.
Evet ölü yok, minik miniye verdim ya.
<laughs> Aa kanka ne oldu?
Net minik ya.
Yanlış oy kullanılmış galiba.
Recep kendine mi oy verdin amına koyayım? Ne oldu?
<laughs> Kafanı sikeyim.
Aa vay mal harbiden.
Kim katil? Ha.
Aa Barış'mış.
Oha, Barış mıydı?
Aha ya nasıl bilemedik ya.
Aa, halbuki yayından bakmıştı Apokalips'ten. Ne oldu kanka?
Harbiden ben söyledim bir de ya. <laughs> Cidden söyledim.
<laughs> Söyledim bir de ya.
Oha, 80 XP kazandım.
Aha kaç x? 3x geldi be. Amını sikeyim. Ha, her el hızlı hızlı oynayalım mı? Ben şu sonunda çok <laughs>
<laughs>
Ne dedim ya?
3x geldi ya.
Aa kanka. Aynen küçük bir short arası. Böyle oyun mu olur ya?
Hemen hemen seri seri seri.
Tabii oğlum.
Yayını açtım bir saniye.
Bo 3 biter. Ben bir kere kazandım.
Tamam.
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 Ha. Kim katil acaba?
Ben değilim.
Bir duralım, düşünelim mi?
Abi bir hemen basmayalım. Şurada hareketleri bir izleyelim.
Hemen basmayalım harbi, burada bir sohbet edelim birazcık.
Tamam.
Selam.
Tamam.
Tamam. Report.
Abi Apokalips'e asıyorum.
Kanka Recep gördü mü, gözümüzün önünde vurdu.
Recep. Recep bak.
Efendim.
Bu üçte kazanır bak. Apo bir kez kazandı galiba.
Kanka ben kazanmadım.
E şimdi kazanacaksın ama. Bir kez kazanır mı diyorsun?
Sen kazanacaksın oğlum, katil sensin, eşek minik.
Hayır ben skenistim.
Ben de seni siken istim.
Biliyorsun Recep.
Evet abi biliyorum.
Tamam ben tamam verdim o zaman.
Arkadaşlar ben Ölüler Diyarı'nda koşan Apo katil.
<laughs> Biliyorsun Recep.
Oo. Siz duydunuz mu benim duyduğumu yoksa bana özel bir mesaj mı geldi?
Sana özel galiba.
Katilim.
He, tamam o zaman.
Ha doğru gibi.
Mesajı dinledim.
Kanka oho.
Tamam. İyisin. İyisin.
Kanka hile bu arada.
<laughs> Bir adam yayına bakıp katil diyorsun.
Kanka ben Discord'da ekranda vereyim de kanka belki şüphelenirsiniz, bir şey olur.
Abi tekrar tekrar hızlı hızlı abi, hızlı abi.
Kanka ooo.
Arkadaşlarımız yok abi. Yok, arkadaşımız yok.
Chat'te bilmeye çalışsın kimin katil olduğunu.
Hadi chat de bilmeye çalışın. Chat direkt bilmeye çalışın. Yorumlarda da yazın her el katil kim. Mesela birinci el buydu, ikinci el buydu falan diye.
Kanka niye katil gelmiyor? Normalde gelir. Normalde katil gelir kanka. Katil gelmeyecek mi tuttu 4 kişiden?
Tüh ya bana da gelmiyor.
Ha kesin gel. Ben katilim, ben katilim. Dur.
Kanka selamünaleyküm. Ateşin etrafında bir toplanın ayrı ayrı.
Aleykümselam.
Şimdi biri katildir, gene birbirini öldürmesin.
Tamam. Herkes bir koltuğa otursun abi.
Aynen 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 abi.
Ben buraya oturdum.
Bu iş köşeye bak ki Apo nereye gidiyorsun? Neden gittin?
Apo katil.
Yayına bakmaya gittim.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Nasılsınız hocam? Bugün biliyorsunuz uzay gemimizde birkaç yapılacak işler var. Uzay gemimizde araştırdığımız kadarıyla yukarıdan gelen bilgilere dayanarak konuşuyorum. Bir katil varmış. Ve bu katil bir reptilyen gibi bizim kılığımıza bürünebiliyormuş.
Oha.
Vay amca.
Bu katilden bu görevleri yaparken kaçmamız gerekiyor. Aranızda katil olabileceğinizi düşündüğünüz birisi var mı? Veya eski arkadaşlarınızdan biri yakın zamanda kayboldu mu? Şimdi kaybolup Recep mi diyorsunuz?
Recep. Ben iki pomada baktım.
Recep.
Recep'te yok. Mini'nin de ekranına bak.
Ben de konuşabilir miyim?
Tabii tabii Recep.
Şimdi Barış Bey siz reptilyan dediniz. Şimdi ben Apokalipslerle çok eskiden beri bu gemide çalışıyorum ve yeni hareketleri hiç eski Apo gibi değil.
Ha.
Değişme var diyorsun yani.
Onun kılığına girmiş bir katil olabilir diyorum ben.
Oo.
Peki ne gibi bir hareket?
İyi dedi.
Nereye gidiyor şu an? Neden yerinde durmuyor? Harbiden
Bak bak.
Bak bak duramıyor duramıyor.
hareketleri çok değişik.
Tansiyonu çıktı gördün mü?
Ha, bu arada ne gibi bir değişiklikleri var?
Vay.
Minik Bey bakın, katil misiniz? Benim içime girip girip duruyorsunuz.
Bak dayanamıyorum.
Kanka minik de olabilir.
Uzak duralım, uzak duralım, uzak duralım.
Minik de olabilir.
Barış Bey şimdi
Tamam ben görev yapmaya gidiyorum.
6 kim bu arada?
heh,
Kimse değil o zaman. Tamam. Apo Bey nereye gitti?
Barış Bey, Apo gitti şimdi.
Bir dakika. Apo Bey nereye gitti?
Abi kapı nereye gitti?
Barış Bey, size özel bir şey söylemem lazım Apo yokken.
Tabii ki, tabii ki Recep Bey.
Şimdi Apo Bey eskiden beri arkadaşım olduğunu söyledim. Eskiden tuvaletten çıktığında tuvalet peçetesi ve lavaboyu kullanıyordu. Artık tuvalete birlikte gittiğimizde çıktığında hiçbirini kullanmıyor.
Ha, götünü silmiyor artık değil.
Bu insanın Evet, evet.
Ya, reptilyanlık bir hareket.
Evet işte tam o. Ben de ondan çok şüpheleniyorum.
Büyük tehlike.
Büyük tehlike, çok büyük tehlike. Şu an mesela Apo Bey büyük ihtimalle reptilyanlar çünkü dönüştükten sonra uzun bir süre sonra kendi kılığına dönüşmek zorunda kalıyor. Hani uzun bir süre bizim kılığımızda kalamıyor.
Evet, evet.
O yüzden büyük ihtimalle yanımızdan ayrıldı.
Ha, demek ki tuvalete de sıçmaya gitmiyor.
Ve evet, o yüzden götünü temizlemiyor.
Kendine dönüşmeye gidiyor.
Evet.
Evet doğru.
Oo!
Oo!
Amca kapı.
Aydınlandım. Aydınlandım. Nerede şu an?
Apo Bey müdür çağırdı Apo Bey.
Apo Bey.
Apo anons yapılıyor Apo Bey, anons.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Laboratuvarda olabilir.
Bulamazsınız beni. Balık tutuyorum.
Balık tutuyor olabilir.
Balık tutuyordu olabilir, evet.
Evet, bir ihtimaller içinde belki şansımızı deneyelim gidip.
Aha. Balık tuttuğunu söyle.
Apo Bey.
Apo.
Efendim.
Apo.
Efendim.
Seninle ilk tanıştığımız gece.
Karşılıklı 31 çektiğimiz gece.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ne?
Yalancı,
Yalan söylüyor.
Gece ne yaptık?
yalancı.
Yalan söylüyor. As yalan söylüyor.
Hemen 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 hemen.
Yalan söylüyor. Burada mıydı? Neredeydi tıklama yeri? Aşağıda.
<laughs>
Hangi geceydi peki Barış Bey?
Hayır, sen cevap ver.
Ben Call of Duty Warzone oynuyordum. O zaman gelmişti şeydime, yalan söylüyor. Bu benim tanıdığım Apo değil.
Ama ben 31 çekiyordum o zaman.
Bu benim tanıdığım Apo değil.
O zaman ben 31 çekiyordum.
Bu benim tanıdığım Apo değil.
Sen Warzone oynuyordun sadece. Ben 31 çekiyordum.
Karşılıklı 31 çektiğimiz dedim. Ben çekmiyordum. Ben Warzone oynuyordum. Bu benim tanıdığım Apo değil. Bu benim de bu reptilyan. Bu reptilyan.
Neco ne diyorsun?
Oo.
Abi Apokalipser Bey'in çok şüpheli hareketleri var.
Neco.
Ama Barış Bey kendini çok iyi savunuyor. Ne yapacağımı bilemedim. Sen ne düşünüyorsun?
Abi Apokalipser yani 31 konusunda çok önemli bir konuydu. O gün ben o yayını izliyordum. Barış Bey çekmiyordu.
Eminsin yani.
Evet.
Kolu hareket
Tamam çek.
Evet, Minik Bey şahidim.
etmiyordu değil mi?
Evet.
Minik Bey şahidim. Doğru söylüyor.
Şahidim, doğru.
Aa, şimdi ben ama ben çekiyordum.
Patlama esnasını gördüm yani. Apokalipser chatte ben hatta 19 yaşındayım yazıyordu.
Ben
Yalan söylüyor. 22 yaşında kendisi.
24.
22 mi?
Oo.
Bana 24'üm dedi.
Oo!
E bana da 26'yım dedi.
Oo.
Oo! Net. Net o zaman. Net Apo.
Düzenbaz Apokalipser. Ama diye herkese neden bir yalan söyledim?
Neden?
Neden?
Gerçeğini sadece bir kişi biliyor. O da kendini biliyor.
Ben oyumu kullandım arkadaşlar. Gerisi sizde kalmış.
Ne oluyor?
Abi ne oluyor?
Çok çok kritik. Çok kritik.
Çok kritik.
Aa. Neden böyle bir şey yaptınız arkadaşlar? Apo Bey'in yalan söylediği çok belliydi zaten.
Abi bu ortalık.
Reco Bey'den ihanet geldi, o kadar söyleyeyim.
Ben bir daha basılmasından tarafım aslında. Ben Use.
Bas. Bas. Bas.
Ben kendimi gerektiği kadar iyi anlattığımı düşünüyorum. Bu Apo Bey'in çelişkili yaş konusunda yalanları, benimle ilk tanıştığı zamanı hatırlayamaması, reptilyanlar çünkü hafızasını kopyalayamıyor geçtiği kişinin. Bu yüzden ben Apo Bey'in hala suçlu olduğunu taraftarıyım.
Ben de katılıyorum.
Ben de katılıyorum bu
Peki ben
Recep Bey, neden siz
arada.
evet tam onu açıklayacaktım Barış Bey.
galeyana geldiniz? Neden galeyana geldiniz?
Bilmiyorum, ben oy kullanmak için gece hazırlanırken aynamda çok değişik şeyler gördüm ve eğer bu akşam Barış'a oy atmazsan öleceksin gibi bir silüet geldi benim karşıma. Ben korkumdan
Tamam, bu reptilyanların yapacağı hareketler zaten.
Evet, buna
Hani bunun
evet işte ben
inanmanız bir hata.
farkına, hani bunu anlamayacak kadar aptal mısınız?
Evet.
evet ama Barış Bey
Evet.
<laughs> Aptal.
ölüm korkusu.
Ama ölüm korkusu da ben zaten
Tamam hadi verin.
Ama ben bugün kendimi feda edip Apokalips'e oy atacağım.
reptilyanın zaten Abdullah Bey olduğu kesin. Yani o yüzden o asılmamak için böyle bir hareket yapmış.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Siz de bunu yemişsiniz, yememeniz gerekiyordu.
Siz de bunu yemişsiniz.
Çok doğru söylüyorsunuz.
O zaman
Bugün kendimi düzeltiyorum.
Yani eğer bugün de doğruyu vermezseniz ben sizin reptilya yardımcısı olduğunuzu düşünmeye başlayacağım.
ben de oyumu kullanıyorum. Oyumu kullanıyorum.
Aynı şekilde.
Kullandım ben oyumu. Hayırlı olsun.
Ben de kullandım.
Ben de var ya. Barış Bey haklı bu arada. Kapanmaz. Aa, katildir.
Sayın gemi sakinleri, ben sizi aranızda sikeyim.
<laughs> Oo,
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar bakın hala Apo Bey yerinde durmuyor.
bir saniye ben bastım.
Bakın.
Ben bastım. Anama küfür işitmek istemiyorum. Bastım.
Oo!
Oo!
Bastım derken
Silah gemide.
Hep beraber, hep beraber, hep beraber.
reaktör aktive oldu.
Hep beraber, hep beraber, hep beraber.
Bastım derken reaktör aktive oldu.
Aynen öyle. Apokalipsler olduğu net belli oldu artık.
Aynen öyle. Gördük o zaman. Gördük bugün. Anladık. Reji BarisYTB. Tamam. Bastım.
Ben el basıyorum.
Parmak bastım. Bastım.
Ben de bastım.
Ben bastım, yalan söylüyor.
Bastım.
Hala yalan söylüyor.
Ben butona basmaya gidiyorum. Buton nerede?
Oo!
Ne oldu? Benim öldü.
Barış, Barış, Barış! Ölü var.
Kim?
Apokalipsler kesti.
Aa. Nasıl?
Ben
Ben
size 3 eldir diyorum. Apokalipser Reptilyan bir arkadaşımız sizin aptallığınız yüzünden öldü.
Yo, kendi aptallığını kendini çekti ilk turda.
Ama doğru söylüyorsun minik. Doğru söylüyorsun.
Doğru.
Yani kendi aptallığını çekti ama ben bunu 50 kere söyledim.
Doğru. Doğru.
Önemli bir ayrıntı ya.
Apokalipser Reptilyan dedim. Dedim.
Ben reptilyan olabilirim ama bu asılmam için bir sebep değil.
Reptilian Pete.
Neden?
Nasıl sebep değil?
Değil. Niye reptilyanlar asılacak diye bir kural var mı?
Bizi yiyorsun.
Var mı Minik Bey? Dinliyorum sizi.
Ya bizi yiyorsunuz ama niye?
Evet bizi bildiğin
Yerim. Yaşamam için yerim. Sen de beni niye öldürüyorsun?
Tamam işte. Bizi öldürmemeniz için.
Tamam sen ben öleceğime sen öl.
Evet, evet.
Ben öleceğime sen niye ben ölüyorum?
Sen niye bizim gemimize sızıp bizim arkadaşlarımızın kılığını alıyorsun ve bizim arkadaşlarımı öldür.
Çünkü ben niye öleyim? Evet. Git hamburger ye, pizza ye.
Git ya ha hamburger ye, ben reptilyan burger yiyor muyum amına koyayım?
Ye, yedin de önünden mi aldık?
Tamam biz yesek siz de bizi öldüreceksiniz.
Hayır, öldürmeyeceğim. Herkes
Ne gerek var, git
Bunu bilemem.
istediğini yiyebilir.
amına koyayım tavuk ye, inek ye amına koyayım.
Ne gerek var? Evet, git.
Niye beni yiyorsun?
<laughs>
Canım seni istiyor. Seni yerim.
Tamam ben de seni buradan gemiden kovmak istiyorum amına
Reptilyanımdan sonra.
Aynen öyle.
koyayım.
Ben de kovuyorum. Ben de kovuyorum.
Siktir git lan.
Tamam, ben de o zaman ben de oyumu kullandım.
Reptilyan
Ben de oyumu kullandım.
Siktir lan gemiden. Siktir.
istemiyoruz.
Diyoruz.
Gemide reptilyan istemiyoruz.
Reptilyan istemiyoruz. Siktir lan gemiden.
Siktir amına kodum.
Ananı sikeyim.
Kim katil?
Reptilyan.
Oha!
Aa!
Aa. Kek de hamur. Bu kek miymiş?
Aa, Kekstra mı yoksa?
Aa.
Abi bu olay ne ya? 8 dakika oldu mu Mert? Ona göre bir daha gireyim.
<laughs>
<clears throat>
Niye hiç arkadaşımız yok?
Aa, şu düştüğümüz hallere bak.
Kafi ya, kafi.
Ya
YouTube görüşürüz.
O zaman Among Us.
Katıla abone olun, yorumlara da en sevdiğiniz pop keki yazın. Çilekli mi, portakallı mı?